Merhaba arkadaşlar, ben Arda, bugün yanımda Emirhan var. Arkadaşlar bugün Emirhan'la yedi saniye challenge yapacağız. Bunu yorumda istediniz, o yüzden bugün yapacağız. Emirhan kim başlayacak?
Sen başla.
Arkadaşlar bir de iki haftadır falan şey video gelmiyordu. Onu söyleyeyim dedim. Ben başlıyorum, tamam mı? yedi saniyede tişörtünü çıkar giy. yedi. Bitti. Bitti. Yapamadım. Şimdi sen söyle.
Hmm. Ne yap? yedi saniyede ee, ne yap? Çorabını iki kere giyip çıkar.
Oha.
Bir çorap.
İki kere mi demişsin? Ya.
<laughs>
Bir saniye. Devam ediyoruz. Ben şimdi sana yapacağım. Söyleyeyim. Dur. Aa, ben şimdi burada da şarj aletiyle oynuyorum. yedi saniye boyunca ne yapıyor musun? Elini şu dolabın oraya sıkıştır.
Hadi.
Şu dolabı var ya, elini şöyle sok, sıkışsın. Tamam mı?
Nasıl? Öyle mi?
Oraya değil, şu dolaba.
Bunu.
Hayır oğlum.
Ha.
Heh. Durun arkadaşlar. Kamerayı alayım. Şimdi iyice sok. Sok elini. Sok. Hepsini sok.
Dur kapatma.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamamdır. Huu. Kameramızı koyuyoruz. Şimdi sen.
Hmm. Ee, yedi saniye içinde ee, ne yap?
Bu arada Emre'nin bu sevimli yazdı. Yok, sevimli değil.
Koridorda koşup gelebilir misin?
Koşup gelin. Gelin. Hadi hak. Biraz karanlık. Ama senin beni çekmen gerek.
Tamam.
Arkadaşlar ben koşacağım. Emirhan say. Oraya gideceğim, geleceğim.
Evet. üç, dört, beş, altı, yedi.
Yaptım be, yaptım be. Son anda yaptım.
Yaptım.
Son anda yaptım arkadaşlar. Son anda. Hadi. Ben sana söylüyorum. yedi saniye bir yedi saniye boyunca bir kitap al, bir cümlesini oku. Hadi.
Hı. Başlayalım mı?
Başla.
Sabah erkenden hazır.
yedi. Bitti. Yapamadı. Arkadaşlar cezalı olacak. Cezamız tokat atma.
Tamam.
Tamam mı? Şu an durum kaç kaç?
Bir sıfır.
Sen hiç yapamadın.
Bir sıfır.
Doğru. bir sıfır. Şimdi ben sen, sen, sen diyorsun.
Ee,
Arkadaşlar burada ben Kurban Bayramı'nda bir vlog çekebilirim. Tatile gideceğiz. Orada bir vlog çekeceğim. İşte öyle.
hmm, bulamadım. Tişörtün yok. Bir tane yastığı al. Bir yere at ve al. Ama yakın bir yere alınmaz. Tamam.
Yaptım.
iki sıfır. Kaçta bitecek böyle?
Beşte. Beşte bitiyor arkadaşlar. Beş olan kazanır.
Hmm.
Ben sorayım.
Sor.
Dur. Dolabınızda buz var mı?
Buz.
Neyse boş.
Vardır, vardır.
Var mıdır? Buzlu olmasın ya arkadaşlar. Özür dilerim, buz olmasın. yedi saniye boyunca iki çorbanı çıkar.
Evet. İki çorabını çıkar.
Tak giy.
Oha, sen bir çorabını yapamadın.
Bana ne? Bir. Yedi. Yapamadı. Yapamadı. Arkadaşlar burada benim Buse diye bir arkadaşım var. Onun da bir arkadaşı var Irmak diye. Onlar da bir kanal açmış. Tavsiye ederim. Böyle kız videoları çekiyorlar. Slime falan. Onun gibi. Böyle videolar.
Abone olmayı
Unutmayın. Ya, abone olun siz.
Bir bakın. Beğenirseniz kanalı abone olun. Beğenmezseniz de olmayın. Dislike atın.
Zaten daha iki üç videoları var.
Hani iki üç videolar var.
Ben soruyorum değil mi?
Aynen. Söyleme. iki sıfır durum. üç olan mı kazansın? beşte çok uzun oluyor.
on beş, dokuz,
Aynen üç olsun.
hmm.
Kesin ben yapamayayım diye gidecek.
Hmm.
Şimdi çok zor bir şey soracak.
Hmm. Kapıyı üç kere aç kapa yedi saniye.
Kamerayı al.
Tam zamanında yapıyor ya.
Bitti. Kazandım. Şimdi Emirhan'a tokat atma vakti. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi bak şok diye ses çıkacak.
Çok hızlı vurma.
Aa! <laughs> Evet arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Görüşürüz.